Almanya'da üniversite okumak mı yoksa Ausbildung programına başvurmak mı? Birçoğunuzun kafasında bu soru işaretleri var. Çünkü ikisinin de kendine göre dezavantajları ve avantajları söz konusu. Gelin bu kafanızdaki soru işaretini tamamen bu videoyla birlikte kaldıralım. Evet, Almanya'da üniversite okumak akademik kariyeriniz söz konusu ise Almanya bunun için bir numaralı yer diyebiliriz. Çünkü dünyadaki iki yüz üniversitelerden birçoğu Almanya'da bulunuyor. Fakat dezavantajı ise sizden bloke hesap istemesi. Ortalama olarak yıllık olarak sizden on iki bin euro civarında bir bloke hesap istiyor. Veya Almanya'da bir tanıdığınız söz konusuysa garantör gösterebilir ve bunun yerine bloke hesaptan ortadan kaldırmış olabilirsiniz. Ama eğer ki maddi imkanınız yok ve Almanya'da tanıdığınız birisi de yoksa maalesef sizin için mantıklı değil bu program. Bunun yerine Ausbildung tercih edilebilir. Çünkü mesleki eğitim programı ile üç yıl boyunca hem çalışır hem okul okursunuz ve burada da ilk yıl gittiğinizden itibaren maaş elde edebilirsiniz. Bu mükemmel bir fırsat. Çünkü bunda bloke hesap veya garantör gibi bir durum söz konusu değil. Sadece bazı durumlarda belirli miktarın altında kalıyorsa maaşınız, bunun için bloke veya garantör göstermek zorunluluğunuz olabilir. Ama bu da çok nadir bir durum. Eğer maddi imkanınız ve akademik kariyer hedefiniz varsa üniversite programına gidebilir. Eğer maddi imkanınız yoksa bir an önce mesleğimi elde etmek istiyorum ve maaş da kazanmak istiyorum derseniz Ausbildung programı sizin için çok mantıklı. İkisinin de avantajı ve dezavantajları söz konusu. Senin için hangisi daha mantıklıysa bu programa başvurabilirsin. Bu tarz videoları merak ediyorsan sayfamızı takip et, videomuzu beğen, kaydet ve sorun varsa da sorulara sorabilirsin ve artı arkadaşlarına da bunu paylaş.